Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçenin en önemli ve en güzel konularından birini öğreneceğiz. Çünkü bu konu sadece okul derslerimizde değil, aynı zamanda bizim günlük hayatımızda, arkadaşlarımıza mesaj atarken ya da büyüklerimize, sevdiklerimize, yetkililere elektronik posta yollarken mutlaka dikkat etmemiz gereken bir konu. Nasılsın Tonguç'um, iyi misin evladım?
İyiyim, siz nasılsınız öğretmenim?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Bugün seninle çok güzel bir konu öğreneceğiz. Dersin başında söylediğim gibi yazım kurallarını öğreneceğiz. Büyük harflerin nerelerde kullanılacağını, sayıların nasıl yazılacağını öğreneceğiz. Ve ardından da çok güzel sorularımızla, ödevlerimizle konuyu pekiştireceğiz. Biliyorsun ki dördüncü sınıfta Aralık programımıza başladık. Aralık ayına başladık ve zaten bu ay bittikten sonra da iki bin yirmi iki yılına gireceğiz. Yeni bir yıla gireceğiz. Yeni bir yılda da yeni başarılar bizleri bekliyor. Öyle değil mi Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Hadi bakalım şimdi o zaman dersimize başlayalım. Hazır mısın evladım?
Hazır mı öğretmenim?
Harikasın. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlıyoruz. Biliyoruz ki biz cümleler ve dizelerin ilk kelimelerinin ilk harfi büyük olur. Niye? Çünkü bizler cümleye büyük harfle başlarız. Bunu zaten çok küçük yaşlarda öğrendik. Bugün hava çok güzel derken cümlenin başındaki bugünün ilk harfi büyük. Yaşamak güzel şey doğrusu, üstelik hava da güzelse, bu bir şiirin satırları da olsa, herhangi bir cümle de olsa ilk harfini büyük yazıyoruz. Hitap sözleri canım kızım, sevgili kardeşim derken gördüğün gibi canımın C'si, kızımın K'si büyük yazılıyor. Özel adlardan türetilen kelimelerde yani Türkçe, Ankaralı ya da işte Ali, Aliler dediğimizde mesela bunların her biri özel isim, özel isimler büyük harfle başlıyor. Şimdi tarih belirten gün, ay adları da yine büyük harfle başlıyor. on beş Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi günü dediğimizde burada ocağın O'sunu büyük yazıyoruz. Ama işte bazı aylar soğuk olur. Örneğin Ocak desen oradaki O'yu küçük yazacaksın. Ama belirgin bir tarih var bak. on beş Ocak diyor. Yani böyle taktiğimiz şu Tonguç'um. Yanında sayı gördüğün zaman Ocağın, Şubat'ın ya da böyle pazartesi, salı, çarşamba, perşembenin yanında böyle sayılar, belirgin tarihler gördüğün zaman ne yapacağız? Bunların Ocağın O'sunu, işte pazartesinin P'sini büyük yazacağız. Ad, soyad, ulus, ülke, şehir, dil, mahalle, kurum, kuruluş isimleri yine büyük yazılıyor. Şimdi e, şöyle hatta az önceki cümleye bir örnek de göstereyim sana. Mesela diyelim ki e, gelecek e, Nisan görüşürüz dediğimizde Nisan'ı küçük yazıyoruz. Niye? Çünkü gelecek Nisan. Ama yirmi üç Nisan derken Nisan'ı büyük yazıyoruz değil mi Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Harikasın. O zaman yirmi üç Nisan, e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açıldı diyelim mesela. bin dokuz yüz yirmide e, meclisimiz açıldı. Meclisimiz açıldı derken burada tabii ki ne yapacağız? E, Nisan'ın N'sini büyük yazıyoruz. Ad, soyad, ulus, ülke, şehir, dil, mahalle, kurum, kuruluş isimleri büyük yazılır dedik. Tongül Amasya'ya gideceğini söyledi. Tongül'ün T'sini, Amasya'nın A'sını büyük yazıyoruz. Tabela, levha gibi yazılardaki sözcüklerin ilk harfleri öğretmenler odası dediğimizde Ö de O da büyük. Milli ve dini bayramlar ile belirli gün ve haftaların her sözcüğü. Ramazan bayramı, babalar günü, anneler günü, işte Ee, başka ne diyebiliriz? Sevgililer Günü, ne bileyim fark etmez. İşte Kurban Bayramı, bunların her birinde biz büyük harf kullanıyoruz. Özel isimle kullanılan unvan ve lakaplar, Sevgi Hoca, Ayten Hanım derken yine büyük harf kullanıyoruz. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde de yine sadece özel adlar büyük harfle yazılıyor. Dolayısıyla Van kedisi dediğimizde e, buradaki kedinin, yazı, kedinin yazılışı doğru mu Tonguç evladım benim?
Doğru öğretmenim.
Harikasın. Ama buradaki kedinin yazılışı yanlış. Antep fıstığında Antep fıstığının F'sini küçük yazmışız. O zaman bu doğru mu Tonguç evladım benim?
Doğru öğretmenim.
Çok güzel. Peki yer, şey, buradaki Antep fıstığında F'yi büyük yazmışız. Bu doğru mu sence Tonguç evladım benim?
Yanlış öğretmenim.
Harikasın. Tebrik ediyorum. Bu yanlış. Demek ki Antep fıstığında sadece Antep'in A'sını büyük yazmamız yeterli. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Ayfer teyzem, Mert abim derken bu senin zaten teyzen, bu senin zaten abinse o zaman küçük harfle başlıyoruz. Şimdi gel etkinliğimizi yapalım. Aşağıda verilen kelimelerin cümle içinde nasıl yazılacağını bulunuz demiş. Dünya, şeker, güneş ve Nisan kelimelerim. Haberi, dü- haberi duyunca e, dünyalar benim oldu diyeceğiz. Buradaki dünyayı sence büyük mü yazalım, küçük mü yazalım Tonguç'um?
Bilmiyorum öğretmenim.
Hmm. Bak eğer dünyayı sen, eğer sen dünyayı şöyle kahverengi yazayım. Bir e, gezegen ismi olarak kullanıyorsan, mesela Ay dünyanın uydusudur diyorsan veya işte dünya güneşe yakın gezegenlerden biridir diyorsan o zaman D'yi büyük yazarsın. Ama haberi duyunca dünyalar benim oldu derken buradaki D'yi küçük yazacağız. Neden? Çünkü buradaki D, e, buradaki dünya özel bir isim değil, gezegen isim değil. Yani her şey benim oldu, işte çok güzel şeyler, her şeyler benim oldu gibi bir abartma anlamında kullanılmış. O yüzden de buradaki D'yi küçük yazıyoruz. Dünya e, işte e, şekerin, Nisan'ın, güneş, yani güneşin çevresine döner diyeceğiz. O zaman buradaki G'yi büyük yazacağız değil mi Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Harikasın. Niye? Çünkü bu artık bir yıldız ismi oldu. Dünya güneşin çevresine döner. Devam ediyoruz. Konya e, şeker, ha, Konya şekerini çok severim diyeceğiz. Sence Konya şekerinin Ş'sini e, büyük mü yazalım, küçük mü yazalım Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum öğretmenim.
Hmm. Tamam, bilmeyebilirsin ama bak az önce buna benzer bir örnek vermiştik. Ne demiştik? Van kedisinin K'sini küçük yazmamız gerekiyordu. Antep fıstığının F'sini küçük yazmamız gerekiyordu. Böyle yazınca yanlış oluyordu. Böyle yazınca doğru oluyordu. O zaman Konya şekerinin de Ş'sini küçük yazacağız. Konya şekerini çok severim diyeceğiz Tonguç evladım benim. Sınavlar e, başlayacak. Nisan'da başlayacak diyor. Yanında belirgin bir sayı yok. Mesela on Nisan'da başlayacak, yirmi Nisan'da başlayacak dememiş. Az önceki gibi yirmi üç Nisan'da demiş. O zaman sınavlar Nisan'da başlayacak diyorsa, yanında sayı yoksa, belirgin değilse sınavlar Nisan'da başlayacak derken neyi küçük yazabiliriz Tonguç evladım benim. Şimdi o zaman diğer bir etkinliğe bakalım. Hangileri her zaman büyük harfle yazılır demiş. Bakalım. Şimdi Dünya, pamuk, Muğla, Türkçe, Yıldız ve Ali sözcükleri. Şimdi dünya her zaman büyük harfle yazılır mı?
Hayır öğretmenim.
Harikasın. Hayır dedin, doğru cevap verdin. Niye? Çünkü dünyayı az önce gördüğün gibi seni dünyalar kadar özledim dediğimizde ya da haberi duyunca dünyalar kadar dünyalar benim oldu dediğimizde burada küçük yazabiliyoruz. Dolayısıyla bu gezegen ismi olduğu zaman büyük yazıyoruz. Pamuk da aynı şekilde. Pamuk eğer işte eczaneden pamuk aldım dersen o pamuk küçük yazarız ama kedim pamuk çok tatlıdır dersen o pamuğu büyük yazarız. Yani bazıları cins isim olabiliyor, e, bazen bazıları olamıyor. Mesela Ali ismi hiçbir zaman cins isim olmaz. Ali her zaman özel bir isimdir. Ali, Ahmet, Emre, işte e, Rabia, işte Ayşe, başka ne diyebiliriz? Merve. Buna benzer bütün isimler özel isimler, özel isimler ve onlar hiçbir cins isim olmaz. Ama mesela Yıldız ismi, Yıldız özel bir isim de olabilir. Mesela e, Yıldız teyzemler bize gelecek dediğin zaman oradaki yıldızı büyük yazarsın. Ama bazen işte gökyüzündeki yıldızlar çok güzel dediğinde orada cins isim olduğu için küçük yazarsın. Türkçe mesela daima özel isimdir. Türkçenin T'sini daima büyük yazarız. O zaman hangileri her zaman büyük harfle yazılır? Muğla her zaman büyük harfle yazılır Tonguç evladım benim. Türkçe her zaman büyük harfle yazılır ve Ali her zaman büyük harfle yazılır. Zor bir soru yapmışız burada. Niye? Ali hiçbir zaman cins isim olmaz ya da Türkçe ya da Muğla. Ama pamuk eczanedeki pamuk olabilir. Yıldız gökyüzündeki yıldız olabilir. Ee, dünya seni dünyalar kadar özledim dediğimizdeki dünya gibi abartma anlamı katabilir. Ama gezegen ismi de olabilir. Ay dünyanın uydusudur. Oradaki D büyük yazılır. Pamuk e, bizim en sevdiğimiz kedidir. Oradaki P büyük olur. İşte Yıldız teyzem bize gelecek. Oradaki Y büyük olur. Buna dikkat etmemiz lazım. Tonguç evladım benim. Şimdi e, tarihi olay ve yapılar Çanakkale Savaşı, Topkapı Sarayı dedik. Gazete, dergilerde büyük yazılır, Bilim Çocuk Dergisi, Çocuk Kalbi dedik. Şimdi burada da gezegen ve yıldız isimlerini bulacağız. Mesela e, buraya büyük harflerin kullanıldığını göstereceğiz. Mesela diyelim ki ne diyebiliriz? Gezegen ismi olarak dünyamızı yazabiliriz. Dünya e, büyük harfle yazılıyor biliyorsun. Ama gezegen ismi olduğu zaman. Ama mesela e, başka ne diyebiliriz? Venüs diyebiliriz. Jüpiter diyebiliriz. Satürn diyebiliriz. E, yıldız ismi olarak Güneş mesela. Güneş bir yıldızdır. Bunu da yine büyük harfle yazıyoruz. Ama yıldız ismi olduğu zaman. Ama odamıza güneş girmiyor. Oradaki güneş yıldız olan güneş değil. Güneşin ısısını kastettiği zaman küçük yazıyoruz. Burası önemli. Şimdi şifreli bir soru var. Wow. Tabloda büyük harfle yazılması gerekenlerin yanındaki harfler işaretlendiğinde yukarıdan aşağıya hangi kelimeye ulaşılır diyor. Hmm. Özel adların ilk harfi, özel adların ilk harfi büyük harfle yazılır. O zaman bir kere E diye yazıyorum buraya. Tamam. Burası olacak. Tür adlarının ilk harfi büyük harfle yazılmaz. Yani mesela diyelim ki kalem bir tür adıdır. Ya da kapak bir tür adıdır. Bunları küçük yazabilirsin. O zaman A gitti. Kitap adlarının ilk harfi. Kitap adları işte Yaban romanı, işte başka ne diyebiliriz? Aşk-ı Memnu romanı ya da işte e, Kaşağı Rom öyküsü Ömer Seyfettin'in. Bunlar bir kitap ismidir. Bunların ilk harfini büyük yazmamız gerekir. O zaman E'den sonra da L'yi koyduk Tonguç'um. Cümlelerin ilk harfleri büyük harfle başlar değil mi Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Harikasın. O zaman e, bu da doğru. Bak şunu yazmıştık. Bu da doğru. O zaman M'yi de yazdım. Herhalde ya elma olacak ya elmas olacak. Bakalım şu B ve D gitti galiba. Bakalım şiirdeki mısraların ilk harfi büyük yazılır. O zaman bunu da yana tik koyuyorum ve elma oldu. Sayıların ilk harfi, sayıların ilk harfi e, büyük yazılır mı Tonguç evladım benim?
Hayır öğretmenim.
Evet, sayıların ilk harfi büyük yazılmaz. Yani cümle başında ise büyük yazılır ama cümle başında değilse normal durup dururken büyük yazmaya gerek yok. O zaman bu yok. Sadece elma oluyor. O yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Eğer sayıların ilk harfi de büyük yazılsaydı o zaman elmas olurdu. Mesela sayılar şöyle yazılır. İşte örnek veriyorum. Babam otuz beş yaşındadır derken otuz beşi ayrı yazarız. Sayılar ayrı yazılır ama otuzun o'sunu küçük yazarız Tonguç evladım benim. Şimdi sayıların yazımına bakalım. Sayılar harfle de yazılabilir. Yani sayıları biz normal harfle de yazabiliriz. Az önce gösterdiğim gibi mesela on yedi diye yazabiliriz. Sayılar daima ayrı yazılıyor. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Mesela e, diyelim ki altı böyle yazılıyor, tamam. Ama e, seksen iki dediğimizde bunu böyle ayrı yazmamız gerekiyor. Mesela otuz beş ayrı yazılıyor. yirmi altı ayrı yazılıyor. doksan üç ayrı yazılıyor. İki tane kelime varsa ayrı yazılıyor. Saat ve dakikalar metnin içinde harflerle yazılabilir. Mesela e, saat yedide yedide geleceğiz diyebilirsin. Bu durumda yediyi gördüğün gibi harflerle yazabiliyoruz. Tonguç evladım benim. Şimdi tarihler yazılırken gün, ay, yıl biçiminde sıralanır. Bak böyle çizgiler atıyor. Mesela diyelim ki yirmi üç e, Nisan, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, yirmi üç e, sıfır dört e, bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi şeklinde yazabiliyoruz. Sıra bildiren sayılar yazı veya rakamla gösterilebilir. Mesela birinci de diyebilirsin, birinci de diyebilirsin bu şekilde. Ya da bir inci de diyebilirsin. Fark etmez. Bu şekilde gösterebilirsin. Üleştirme sayıları rakamla değil sayı yazıyla gösterilir. Mesela e, ikişer diyebilirsin Tonguç evladım benim ama ikişer olmaz. Bu şekilde kullanamayız. O yüzden ikişeri sadece yazıyla gösterebiliyoruz. Tamam. Sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Film on sekiz otuzda başlayacak dediğimizde ne yapıyoruz? Bak bu şekilde ayırıyoruz. Saat, para miktarı yazı veya rakamla gösterilebilir.
otuz bin lirayı bu şekilde de gösterebiliriz. otuz bin lira şeklinde de böyle gösterebiliriz. Tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar isimlerinde Roman rakamları kullanılır. Mesela İkinci Dünya Savaşı derken böyle iki ile değil de normal sayıyla değil de bu şekilde Roman rakamı kullanırız. dördüncü Mehmet, on birinci yüzyıl. Biliyorsun Roman rakamlarını şöyle hatırlayalım. Roma rakamlarını nasıl yazabiliriz? Şurada göstereyim sana mesela. Şurada. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi Roma rakamlarında bir şeyden en fazla üç tane kullanabiliyorsun. Bu bir, iki, üç gördüğün gibi. Ama dört yaparken en fazla üç tane çizgi kullanabildiği için bu sefer bu beş ya. beşin sonuna bir tane koyuyorsun. dört olmuş oluyor. beşi yazdık. altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bundan dört tane koyamayacağımız için onun yanına bu on demek bir tane koyuyorsun. Bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla on tanesini bilmemiz yeterli. Ama tabii yirmi birinci yüzyılda bilelim. Bak yirmide şöyle. yirmi, yirmi birinci yüzyıldayız çünkü biz. yirmide iki tane on. yirmi birde böyle oluyor. Bu kadar basit. yirmi bir diye yazabiliyoruz. Şimdi dolayısıyla mesela bu on birinci yüzyıl oluyor. Bu on, bu bir. on birinci yüzyıl. Bu beş, solunda bir tanesi var. dördüncü Mehmet şeklinde söyleyebiliyoruz. Şimdi etkinlik zamanımıza bakalım. Aşağıdaki balonların hangilerinde sayıların yazımı yanlış kullanılmıştır diyor. Şimdi yedişer, beş yüz, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir, on beş üç iki bin yirmi bir, ikinci Mehmet on üç otuzda diyor. Şimdi yedişerde burada ayrı yazdığı için bu yanlış olmuş. Niye? Çünkü yedişer bitişik yazılır. O zaman ee, bu yedişer şeklinde olmalı. Şöyle yazıyorum. Yedişer şeklinde olmalıydı. Bu hata olmuş. beş yüz de yanlış yazılmış. Çünkü sayılar daima ayrı yazılır iki kelimeden oluştuğu zaman beş yüz diye olmalıydı. Bu da yanlış yazılmış. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir derken burada da N büyük yazılmalıydı. Niye? Çünkü şöyle ne, belirgin bir tarih sayı var. O zaman büyük yazılmalıydı. Bu da yanlış olmuş. on beş üç iki bin yirmi bir burada hata yok. İkinci Mehmet'te hata yok. on üç otuzda da hata yok. Niye? Çünkü burada nokta kullanılıyor. O zaman bir, iki ve üçte hata yapılmış diyebiliriz. Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük doğru yazılmıştır? Yarışmada güreşçimiz ikinci oldu diyor. Sence bu doğru yazılmış mı Tonguç evladım benim?
Evet öğretmenim.
Aa, e, birazcık sıkıntı oldu. Yanlış yazılmış. Neden Tonguç'um? Evet dedin ama yanlış yaptın. Çünkü birincisi hem nokta koymuş hem inci demiş. Hem de iki zaten ile bittiği için böyle yazmış. Bu yanlış. Bak bunu sana doğrusunu göstereyim şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir dedin ya, bunun yanına nokta koyduysan artık inci yazamazsın. Nokta koymadan bir inci diyebilirsin. Ya da iki inci diyemezsin. Çünkü ikinin sonu zaten ne ile bittiği için onu ikinci şeklinde söylemen gerekir. Ama üç Ç ile bittiği için üçüncü, Dördüncü, beşinci, altı zaten I ile bittiği için altıncı dememek için altıncı dersin. Yedi zaten yedi diye i ile bittiği için yedinci dersin. Pardon, onu da şöyle mavi yazalım ki bunlar farklı olanlar. Yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu diye gidiyor. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken iki, altı, yedi gibi rakamlar. Mesela on ikide de on iki inci değil. Şimdi o zaman burada zaten inci yazması yanlış. Bir de hem noktayı hem de inciyi kullanmış. O zaten hatalı. O yüzden bunu geçtik. Sokakta sağdan üçüncü ev bizim. Burada sence bir hata var mı Tonguç evladım benim?
Hayır öğretmenim.
Harikasın. Burada bir hata yok. O zaman cevabımız bu. Bu oyunu yedinci kez oynuyorum. Ama hatalı oynuyorsun. Hem nokta koyuyorsun hem inci diyorsun. Bu yanlış. Her ayın onuncu günü ziyarete gelirim. Bak bu da yanlış. Hem nokta koyuyorsun hem bu. Bunların doğrusu şöyle olabilirdi. Her ayın onuncu günü deseydi bu kadar yazsa yeterliydi. Burada sadece yedinci yazsa yeterliydi. Burada sadece ikinci yazsa yeterli. Daha da bunların noktasını virgülünü koymasına gerek yoktu. Konumuzun özüne geldik. Yazı dilimizde oluşabilecek karışıklıkların önüne geçmek, yanlış okumayı önlemek ve herkesin aynı şekilde yazıp okuması için bugün seninle birlikte yazım kurallarını öğrendik. Şimdi sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızda yazım kuralları ile alakalı mükemmel bir konu anlatımı ve ardından da bununla alakalı çok güzel sorular var. Bak burada gösteriyorum sana. Büyük harflerin kullanıldığı yerler ve ardından soruları var. Sayıların yazımı ve ardından soruları var. Bunları güzel güzel öğrenmeni istiyorum. Kısaltmaların D ve K'nin yazılışını sonra öğreneceğiz. O yüzden burada sayfa elli üçe kadar gelmen yeterli. Zoru Bankası kitabımızdan da Tonguç evladım benim. Yine Türkçe kısmında burada e, büyük harflerin yazımı yine bölüm beşte gördüğün gibi burada soruları çözüyorsun. Takıldığın sorular olursa uzman öğretmenler bunları sana tane tane izah ediyor. Buradan da güzel güzel sayıların yazımıyla alakalı kısımları öğreniyorsun. Hadi bakalım şimdiden derslerinde, sınavlarında başarılar Tonguç'um. Görüşürüz evladım.
Görüşürüz öğretmenim.